Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size son trend olan soğuk baklavayı çektim. Ee, çok da güzel oldu. Muhakkak siz de bayrama deneyin diyorum. Hadi şimdi nasıl yapıyorum bakalım. Ayrıca eğer videomu beğendiyseniz ufak da olsa bir aşağıya yorum bırakıp beğeni bırakmayı da unutmuyorsunuz. E, abonem değilseniz de mutlaka abone olup zile basmayı unutmayın. Hadi şimdi başlayalım. Evet, tatlımızın ilk önce şerbetini hazırlayarak başlayacağım arkadaşlar. iki su bardağı, su bardağı normal klasik iki yüz mililitrelik su bardağı. iki su bardağı toz şekeri bir ilk önce şöyle kabıma alıyorum. Şu da ikincisi. iki su bardağı toz şekerin üstüne bir su bardağı su ekliyorum. Ve altını yakıyorum. Şekerim içinde iyice eriyecek arkadaşlar. Şimdi karıştıracağım da. Şöyle gördüğünüz gibi şerbetim kaynadı. Çok fazla kaynatmadım bile. Hemen yeni kaynamaya başladı. Altını kıstım. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne iki su bardağı soğuk normal süt ekliyorum. Şu bir. Yine aynı bardağı kullanıyorum. iki yüz mililitrelik. Şu da ikinci su bardağım arkadaşlar. Bir ufak karıştırıyorum. Altını bir yakayım. Kaynamasını falan beklemiyorum. Sadece iki üç dakika şöyle bir karıştıracağım. Ilık olmasını istiyorum. Gayet güzel bir kıvamda zaten. Çünkü sıcak tatlıya soğuk şerbet vereceğiz. Şöyle bir karıştırıyorum iyice özdeşleşsin. Tamam, kaynamasını falan beklemiyorum. Altını kapattım. Şerbetim hazır. Bunu bir kenara alıyorum. Gelelim hemen tereyağını ayarlamaya. Burada arkadaşlar tam iki yüz gram tereyağım var. Şimdi bunu bir güzel bir eriteceğim ilk önce. Ve arkadaşlar şu anda tereyağım eriyor ya. Tereyağım erirken şu üzerindeki köpük olan kısımları ayırmam lazım. Eğer bunu ayırmazsanız daha sonrasında böyle baklavanızın üzerinin yandığına şahit olursunuz. Sade yağ yapıyoruz yani. Şu köpükleri alın. Şimdi bir de arkadaşlar bu tereyağı ilaveten yarım çay bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı ekliyorum bunun içine. Daha sonra geldim arkadaşlar baklavamı yapmaya. Şöyle hazır bir baklavalık yufka kullanacağım. Ee, sekiz yüz grammış ama hepsini kullanmayacağım. Yarısını kullanacağım. kırk dört adet diyor. Bunun boyu benim bu alüminyum tepsimle birebir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. O yüzden tam yarısına denk geliyor hatta şöyle de yaptığınızda. Ben bunun yarısını açıp keseceğim şimdi bir bunun için. Bu baklavalık yufkaların arkadaşlar en e, gıcık özelliği çok çabuk kurumaları. O yüzden çok e, kurutmadan çalışacağız. Şöyle göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunun şöyle tepsimi şu şekilde Buna kapatıyorum böyle ve şuradan tam boyunca keseceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle tepsimin boyunca şöyle kestim. Hemen şunları kaldıracağım. Şimdi bunu da arkadaşlar şöyle açayım yeniden. Bu şekilde tutarsam çok çabuk kurur. Hemen üstüne bir şey örteceğim. Şöyle bir bezi hemen üstüne örtüyorum. Hava almasını engelliyorum. Şöyle tepsimi ilk önce güzelce bir tereyağıyla yağlayacağım bununla. Her köşesine gelecek şekilde. Şöyle güzelce yağladıktan sonra hemen şöyle hop açıyorum. Şuradan bir tane alıyorum. Hemen yerleştiriyorum. Geri kapatıyorum bunu. Şöyle güzelce yerleştirdikten sonra hemen üstünü tereyağı alıyorum. Ve yeniden üstüne bir yaprak daha. Böyle böyle arkadaşlar bir e, ilk önce on beş tane yaprağı koyacağım. Şöyle. Aynı bu işlemi yaparak ben şimdi sürekli her katı yağlayarak on beş tane koyuyorum. İkinciyi koydum. Hızlandıracağım bundan sonrasını. Tek tek gösterip sizi sıkmayayım. Evet, ben on dört kat şu anda böyle her katı tereyağlayarak koydum. Hemen on beşinciyi koyuyorum. Bu aşamayı unutmayın. Hemen kapatın bunu, kurumasın. Ondan sonra şöyle tereyağı alıyorum. Yağladıktan sonra geldik iç malzemesini koymaya. Ben şöyle küçük bir miktar e, çam fıstığı almıştım. Böyle pirinç tanesi gibi olan var ya, o şekilde. İnternetten getirttirdim ben bunu. Çok da uyguna getirttirdim. Trendyol'dan almıştım. Size bu baklavayı çekeyim diye. E, içine e, illa böyle fıstık kullanmak zorunda değilsiniz. Fındık da olur, ceviz de olur ama eğer fındık falan kullanacaksanız arkadaşlar, şimdi ben böyle üzerine döküyorum. E, muhakkak fındığınızı kavurun. Cevizde değil de fındıkta, yoksa böyle çiğ çiğ ağzınıza gelebilir. Yani bence fındıktansa yani en yakışan çam fıstığı oluyor ama çam fıstığım yok ama yapmak istiyorum diyorsanız ceviz içi de işinizi görür. Evet, şöyle yaklaşık yüz gram kullandım. Bu iki yüz gramdı çünkü yarısını kullandım arkadaşlar. Şöyle boş nokta kalmayana kadar her tarafını, hatta şunları şöyle şuralara da götürelim. Hiçbir yere boş kalmasın.
Tamamdır. Daha sonra ne yapıyorum? Yine bir on beş kat daha bunun üzerine yine tereyağlıya tereyağlıya çıkacağım arkadaşlar. Bunun hepsi bu arada kırk dört tane, ben otuz tane kullanacağım. Gerisini hemen e, diğerlerine yanına al- alacağım. Onlardan da arkadaşlar hatta size bir Adana böreği çekeceğim. Ta- yani takipte kalın. Abone değilseniz mutlaka abone olun ve o zile basıp bildirimleri açın ki benden haberiniz olsun. Bayrama şöyle aman tanrım yani böyle içi çeçil peynirli ya da böyle eritme peynirli, biliyor musunuz bilmiyorum. Dışı böyle çıtır çıtır oluyor, ocakta yapıyorsunuz. Yine aynı bu tepsiyle yapacağım. Çok da güzel oluyor. Onda da yine baklavalık yufka da kullanacağız. Ona kullanacağım artanını da. Yani hem tatlınızı yap, bir tane baklavalık yufka aldıktan sonra hem tatlınızı yapmış olacaksınız. Hem de arkadaşlar böreğinizi yapmış olacaksınız. Börek için bir de iki tane de yufkaya ihtiyacım olacak. Normal yufkaya. Aklınızda bulunsun. Yani miktar olarak da madem misafir falan hiç kimse gelemeyecek. Aile içi için çok küçük çok güzel bir tepsim var. Bunu da yine Trendyol'dan almıştım. Alüminyum tepsi diye çok da uyguna aldım. Ben size bunun e, ebatlarını aşağıya açıklamalar kısmına muhakkak yazarım. Hani e, ebattan dolayı şey yaparsanız e, küçük boy, ya en büyük boy e, dikdörtgen borcam var ya, ondan bir tık küçük arkadaşlar. Bu arada bu tarifi e, borcamda da yapabilirsiniz. İlla alüminyum tepside yapacaksınız diye bir şey yok. Üçüncü katımı da serdim. Ben yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. on beş kat daha üstüne yapacağım. Şöyle on dördüncü katı da serdim. Hemen yağlıyorum. Hemen sonuncu on beşinci katımı da seriyorum. Ve iyice yağlıyorum. En üst katı iyice yağlayın. Az yağlarsanız böyle üstünden tek bir tel ayrılmış gibi olur fırında. O yüzden en üst kat en iyi yağlanması gereken kattır. Aklınızda bulunsun. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce yağladım. Şimdi fırınımı yüz seksen derecede alt üst ayara getiriyorum. Fırının içinde e, fırın telinden başka tepsi bırakmayın. Orta göze vereceğim. Eğer borcamda yapıyorsanız orta gözün bir altına vereceksiniz yalnız. Fırınım dediğim gibi alt üst ayarda, asla fanlı değil. Başladım ısıtmaya. Şimdi ne yapıyorum? Ee, bu arkadaşı keseceğim arkadaşlar. Yalnız şunları şöyle bir şu tarafa alayım. Bunları da kabına geri koyacağım birazdan. Şöyle kendime yer açayım. Şimdi arkadaşlar şöyle kendim bir hizalayarak bakayım. Şöyle bir işaret atacağım ilk önce, kesmiyorum. Eşit olacak şekilde şimdi kesmeye başlayabilirim.
Şöyle gelmeyin, döndüreceğiz. Önce yarısına kadar iyice kesin. Tamam, döndürüyorum. Aynı hizadan. Benim bu yaptığım tepsiye göre on beş tane şu büyüklüklerde e, baklavam oldu. Şimdi ben bunu ısınmış fırınıma arkadaşlar veriyorum. E, üstü iyice böyle çıtır çıtır nar gibi kızaracak. Yaklaşık hani otuz otuz beş dakika belki sürebilir, belki sürmeyebilir. Ben size kaç dakikada piştiğini yine söyleyeceğim. Fırından fırına ama değişir. O yüzden gözünüz fırında olsun. Şöyle arkadaşlar on beş dakikanın sonunda böyle e, kabardılar. Yalnız e, ben dereceyi e, benimki çok fazla böyle nar gibi yapmaya eğilim olduğu için on beş dakikanın sonunda yüz elli dereceye indirdim. Şimdi devam ediyor. Bakacağım. Evet, baklavam toplamda kırk dakikada pişti arkadaşlar. Yalnız şöyle bir aşamaları var. İlk on beş dakika yüz seksen derecede pişirdim. Daha sonrasında yüz elliye indirdim. on beş dakika daha. Ama son on dakika e, en alt göze aldım, altı iyice pişsin diye. Fırınım benim orta gözde çok fazla altı pişirmiyor çünkü. E, ondan sonra da işte gördüğünüz gibi pişti. Bir beş dakika şöyle ilk sıcaklığı çıksın. Ondan sonra soğuk şerbetimizi üzerine dökeceğiz. Şimdi arkadaşlar fazla da sıcaklığını kaybetmeden şu soğuk şerbetimi bunun üzerine döküyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hepsini döktüm arkadaşlar. Fazla gibi görünebilir ama hepsini çekecek, göreceksiniz. iki saat gerekiyorsa ne kadarsa çekene kadar burada bu şekilde bekleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar ilk sıcağı çıktıktan sonra bazıları kakao serpiyor ama kakao bence acılaştırıyor. En güzeli Nesquik. Nesquik serpeceğim ben.
Şöyle bir güzel döküyorum. Kakao dediğim gibi böyle tadını çok acılaştırıyor. Dökeceğim, şuraları da sileceğim şimdi. Güzelce dökeyim her tarafına. Daha sonrasında da arkadaşlar üzerine sütlü çikolata rendeliyorum. Ve en son üzerine arkadaşlar çam fıstığını da koyacağım. Bu sefer böyle toz koyacağım ben. Şöyle. Evet, şöyle gördüğünüz gibi üzerine kakaosu vesaire her şeyi koyduk. Şimdi ben bunu buzdolabına koyacağım. Ee, daha sonrasında dinlendikten sonra size tadım testini göstereceğim. Ama çıtırlığını zaten görebiliyorsunuzdur. Şöyle gördüğünüz gibi mükemmel oluyor. Muhakkak deneyin. YouTube kanalıma eğer abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Eğer denerseniz Gözde'nin Tenceresi Instagram adresimden bana muhakkak fotoğraflarını ulaştırın. Onları da sizden gelenler olarak yayınlıyoruz. Afiyet olsun. Bakar mısınız şuna? Vay vay, çıtırlığa bak. Çok lezzetli arkadaşlar. Muhakkak deneyin. Bayramda tatlınız bu olsun. Dediğim gibi böreğin de tarifini bundan sonra vereceğim.
Gitmeden elma armut alanlar, elmayı armudu hiç karıştırmayanlar.
Nasıl bakıyor bak bile.
Olmayan, hayatı mobilden bakanlar. Çevrenize bir bak. dört yüzden fazla bankacılık işlemi Ziraat Mobil'den kolayca yapan Z Mobil kuşağından bine yakın.